Balkanlardaki duyulmayan çığlık. Tarih 8 Ekim 1912. Osmanlı'nın serin sonbahar rüzgarıyla savrulan bir yaprağı gibi Balkanlar da artık bir fırtınanın eşiğindeydi. 200 yılda kazanılan vatan toprakları bir bir elden gidiyordu. 1699 Karlofça Barış Antlaşması'ndan beri Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'daki topraklarında büyük bir çözülme yaşıyordu. 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nin ardından Balkanlardaki siyasi denge yerle bir olmuş, Balkan ulusları birer birer bağımsızlığını ilan etmişti. Ancak 20. yüzyılın başında Osmanlı hala Arnavutluk, Sancak, Makedonya, Kosova, Bulgaristan ve Batı Trakya gibi stratejik bölgelerle varlığını devam ettiriyor, Marmara'dan Tiran Denizi'ne kadar hüküm sürüyordu. Tam da bu noktada Balkan Birliği adı altında dört ülke, yani Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan Osmanlı'ya karşı birleşti. Planları Müslüman Türkleri Avrupa'dan tamamen atmak, toprakları kendi aralarında paylaşmaktı.
Balkan Savaşları aslında Türk tarihinde çok önemli bir kırılma noktasıdır. Türklerin özellikle son 500 yılda Balkanlarda elde ettiği bütün kazanımların kaybedildiği ve çok ciddi bir asimilasyona ve göç politikalarına maruz kalmaya başladıkları, kalan Türkleri kastederek söylüyorum, bir dönemdir.
Yani son yüzyılı değerlendirirsek Türk milleti açısından Balkan Savaşları bu işin en mihenk taşını oluşturuyor. Çünkü Balkanlarda verdiğimiz mücadeleyi kaybettiğimizde biz Anadolu'nun derinliklerine kadar çekildik. Ülkenin dört bir yanı koskoca Osmanlı İmparatorluğu paramparça oldu. Üç kıtaya hükmetmiş bir devlet coğrafyasından Anadolu'da bağımsızlık mücadelesi veren bir millet haline geldik. Bunun başlangıcı evet Balkan Savaşları'dır. Çünkü Balkanlarda kaybettiğimiz noktada Anadolu'da ayakta kalmamız çok zordu. Tabii Balkan Savaşları'nın sebeplerini, detaylarını daha iyi anlayabilmemiz için Osmanlı'nın son 100 yıldaki Yıkımının son 200 yılında dünya üzerindeki gerçeklerle ne kadar mücadele edebildiği ve dünyadaki değişimler ne kadar yakaladığını izlememiz lazım. Buradaki problem şu, dünya sanayi devrimine geçince Osmanlı İmparatorluğu özellikle deniz ticaretine geçince bundan çok faydalanamadı. Faydalanamayınca ekonomik gücünü kaybedince bu sefer çok meşhur milliyetçilik akımları denilen akımlar işte Sırbistan'dan başlayarak Edirne bize kalana kadar uzayıp gitti. İşte sorun burada Türk Osmanlı İmparatorluğu'nun ticaret yollarını ve dünya ticaretini kaybetmesinden kaynaklanıyor. Şöyle.
8 Ekim 1912'de Karadağ'ın Osmanlı'ya savaş ilanıyla 1. Balkan Savaşı başladı. Kısa sürede diğer ülkelerde cepheleri açtı. Osmanlı ordusu dağınık ve hazırlıksızdı. Daha birkaç ay önce neredeyse bütün ordu tehlike yok denilerek terhis edilmişti. 8 Ekim 1912 Karadağ'ın Osmanlı'ya savaş ilanıyla Balkan Fırtınası başladı. Ardından Sırbistan, Bulgaristan ve Yunanistan da katıldı. Balkan Birliği'nin amacı Osmanlı yani Müslüman Türkleri Avrupa'dan tamamen atmaktı. Balkan Ligi'ndeki Sırp ordusu Kosova üzerinden Kumanova'ya yöneldi. Bulgar ordusu Trakya'da Edirne'ye doğru ilerledi. Yunan ve Karadağ güçleri Arnavutluk ve Epir bölgelerinde Osmanlı askerlerini sıkıştırdılar. Bu eşgüdümlü strateji Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmıştı. 23 Ekim'de Sırp ordusu şiddetli çatışmalarla Kumanova'da Osmanlı hattını kırdı. Osmanlı kuvvetleri büyük zayiat vererek geri çekildiler. Yaklaşık Türkler 65 bin asker, 164 top ve 104 makinalı tüfeğe sahipti. Sırp ordusu ise 132 bin asker, 148 top ve 100 makinalı tüfekten oluşuyordu. Osmanlı zayiatı yaklaşık 4500 ile 7000 şehit, Sırplar ise yaklaşık 4500 kişi kaybetti. Bu zafer Sırbistan'a Üsküp, Manastır gibi kilit bölgelere ilerleme imkanı tanıdı. Bulgarlar 18 Ekim'de Kırklareli'yi yani Kırk Kilise'de ele geçirip ardından 28 Ekim ile 2 Kasım arası Lüleburgaz Savaşı'na giriştiler. Yaklaşık 130 bin kişilik Osmanlı askerlerine karşı 108 bin Bulgar saldırgan ile yürütülen çatışmada Osmanlı ordusu geri çekildi.
Zayiat 22.000 şehit, 2800 esir, Bulgarlar ise yaklaşık 20.000 ölü vermişlerdi. Bu geri çekilme Osmanlı'yı İstanbul'u korumak üzere Çatalca'ya yönlendirdi. Çatalca savunma hattı Osmanlı'nın İstanbul'u korumadaki son kalesiydi. Bulgar kuvvetleri yaklaşık 176.000 kişiyle saldırıya geçti. Osmanlı ordusunda yaklaşık 140.000 asker vardı. Zayiat olarak Bulgarlar yaklaşık 1500 ölü, 9100 yaralı. Osmanlı Devleti ise yaklaşık 10.000 şehit verdi. Bulgarlara rağmen Osmanlı savunması başarıyla direndi. Bu pahalı zafer Çatalca Zaferi olarak tarihe geçti. İstanbul şimdilik işgalden kurtulmuştu. Ta ki Birinci Dünya Savaşı sonuna kadar. 3 Kasım'da Bulgar ordusu Edirne'yi kuşatmaya başladı. Kuşatma Bulgar-Sırp işbirliğiyle sürdü. Savunmada Mehmet Şükrü Paşa yer aldı. 5 ay süren kuşatma sonunda şehir düştü. Osmanlı yaklaşık 7.000 şehit, 42.500 esir verdi. Bulgar ve Sırp kayıpları Osmanlı kayıplarından ağırdı. Ancak kalabalık düşman Edirne'yi yine de almıştı. Bu Birinci Balkan Savaşı'nın fiiliyatta son noktasıydı.
Tarihindeki önemi nedir?
Valla bizde biliyorsunuz büyüklerimiz bizim aslında Balkan Savaşları ile ilgili Balkan bozgunu der. Yani çünkü o dönemlerde gerçekten bir medeniyet yok oldu. Yani Osmanlı'nın o dönemde çekilmesiyle birlikte biz oralarda öksüz, kimsesiz kaldık. Ve bu Balkan Savaşları'ndan sonra da Batı Trakya Cumhuriyeti bildiğiniz gibi ilk Türk Cumhuriyeti Batı Trakya Cumhuriyeti'dir. Fakat ömrü fazla olmuyor. Bunu da aslında biz kendimiz teslim ediyoruz. Yani Bulgarlara bir tane Bulgar'ın güzel bir sözü var. Ya diyor burasını diyor nasıl bize verdiler bunlar diyor. Yani nasıl oldu da biz aldık ben de anlamadım diyor. Geçen de bir <clears throat> parti başkanı Bulgaristan'da şu anda 3. parti Kostadinov çok güzel bir şey söyledi. Bu Ukrayna ile ilgili tartışmalar oluyor. Diyor ki şimdi Ukrayna'yı biz referandumla aldık. Kırım'ı Ukrayna Kırım'ı referandumdan aldılar ya. Aynı ona oradan sıkıştırıyor. Kendisi Rus partisi, Rusçu yani. Oradan sıkıştırıyor onu. O da patladı oradan dedi ki ya dedi biz de Trakya'yı dedi nasıl aldık dedi. Bana anlatır mısın dedi. Bugün de Trakya aslında bizim değil dedi. Bunu söyleyen 3. parti başkanı Bulgaristan'da şu anda. Biz dedi Trakya dedi bugün dedi resmi olaraktan şeyleri koysak dedi bizim dedi Trakya bizim değil dedi. Çünkü anlaşmasız bize de verildi.
Osmanlı neredeyse tüm Avrupa topraklarını Balkan devletlerine bıraktı. Makedonya, Kosova, Batı ve Orta Trakya, Arnavutluk, Bulgaristan, Sancak.
Bulgar ordusu ağır bir yenilgiye uğradı. 1 Temmuz'da Romanya ve 22 Temmuz'da Osmanlı Devleti karşı taarruzlara geçtiler ve 22 Temmuz'da Osmanlı kuvvetleri Edirne'yi yeniden fethetti. 10 Ağustos 1913'te imzalanan Bükreş Antlaşması Bulgaristan'ın toprak kayıplarını kesinleştirdi. Osmanlı ordusu zor durumda kalmıştı ancak Çatalca'da verilen direnç İstanbul'un düşmesini engellemişti. Edirne'nin kaybı yurt içinde büyük bir darbe olmuş ancak İkinci Balkan Savaşı'nda geri alınması çok büyük moral olmuştu. Sosyolojik ve kültürel olarak yaşanan nüfus mübadelesi ve yıkıma rağmen Anadolu'nun yeniden Türkleşmesinde büyük rol oynadı. Sonuç olarak Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'daki topraklarının %83'ünü, nüfusun ise %69'unu kaybetmişti. Resmi olmayan kaynaklara göre yaklaşık 1,5 milyon Türk ve Müslüman hayatını kaybetti. Yine 1,5 milyon kişi de göçmen durumuna düştü ve Anadolu'ya göç etmek zorunda kaldı. 1923 itibarıyla Balkanlardaki Müslüman nüfusunun sadece %38'i kalmıştı. Gerisi katledilmiş ya da sınır dışı edilmişti. Yerinden edilen bu insanlar Türkiye'ye yerleşerek Türkiye nüfusunun %20'den fazlasını oluşturdular. Bugün bile bu göç azalarak da olsa devam etmektedir.
Tarihe baktığımız zaman da aslında Osmanlı Devleti tarafından Batı Trakya 1354 yılında fethediliyor ve Osmanlı'ya bağlı olarak 559 yıl Osmanlı himayesinde kalıyor Batı Trakya ve 1913 yılında yapılan İstanbul Antlaşması'yla Bulgaristan'a bırakılıyor. Ondan sonraki süreç içerisinde 1913 ve 1920 yılları arasındaki süreçte de sürekli el değiştiriyor ve Lozan Antlaşması ile birlikte de Yunanistan'a terk ediliyor.
Bu büyük göç Türkiye'de homojenleşen Türk milletinin kimliğinin oluşmasında kritik rol oynadı. Osmanlı ve erken Cumhuriyet döneminde Balkanlardan gelen mülteciler Trakya, Eskişehir, Balıkesir gibi stratejik bölgelere yerleştirildi. Bu Türkleştirme ve güvenlik amaçlı bir devlet politikasıydı. 1913'te yapılan İstanbul-Bulgaristan Tahliye Antlaşması'yla 49 bin Türk daha resmen Bulgaristan'dan Türkiye'ye geldi.
Derken biz 1960'ta buraya geldik Yugoslavya'dan. Her şeyimizi bıraktık oraya. Annem babam mesela bir kelime Yugoslavca bilmiyordular.
Evet.
Orada yaşarken tabii baskılardan dolayı, savaştan dolayı tamamen orayı terk ettik. Türkiye'ye göç ettik. Annem mesela 20 yaşında buraya geldi, bir kelime Yugoslavca bilmiyordu. Orada zor yani.
Nasıl?
Şimdi orada işte koyun şeyleri şey yapıyor, eşleri İtalya'da çalışmaya gidiyorlar. Zor yani onlar için.
Vallahi özledik tabii oraları. Şimdi gittiğimiz zaman ya ben mesela şimdi 5 yaşında buraya geldim. Hala düşünüyorum onları kafamda. Orada koyunların peşinde yuvarlandığımı yani ne bileyim özledik tabii onları. Şu anda bir sonra geçtik gittiğimiz zaman illaki insan ya tüyleri diken diken oluyor. Bir hasretlik. Düşün, 1960'ta geldik buraya. Bugün 2025'teyiz. Vallahi oradan gelenler şöyle söyleyeyim. Yani biz oradan geldiğimizde buraya şu anda bile gelenleri biz çalışmanın, eve ekmek getirmenin derdindeyiz yani. Biz Rumeli insanları bu şekilde biz.
Balkanlardan gelen bu Türk muhacirler hüzün, öfke ve kaybedilmiş bir vatan hasretiyle Anadolu'ya yerleştiler. Geride bıraktıkları pek çok şehirde camileri, mezarlıkları, medreseleri, evleri yok edildi. Kısacası bir medeniyet tarihten silinmeye çalışıldı. Diğer yandan muhacirler Anadolu'da da ekonomik sıkıntı ve sosyal uyum sorunlarıyla karşılaşmışlardı. Geldikleri yerdeki maddi imkanlarını, itibarlarını, işlerini, kısacası her şeylerini bırakıp gelmişlerdi. Ancak muhacirler netice olarak Anadolu'dan Balkan Yarımadası'na gönderilmiş seçilmiş ailelerin torunlarıydılar. Çok hızlı bir şekilde çalışkanlıklarıyla ve anavatanda olmanın verdiği güvenle siyasette, edebiyatta, iş hayatında, düşünce hayatında ve sanat hayatında aktif rol aldılar. Rumeli Balkan Türkleri, Avrupa Türkiye'sinden gelen Müslüman Türkler olarak çağdaş Türkiye'nin gelişmesinde pek çok alanda öncü ve örnek oldular. Bulundukları coğrafyada gayrimüslim ve gayri Türk unsurlarla bir arada yaşama becerisi geliştirmiş olmanın verdiği sosyolojik çeşitlilik içindeki bu kesim, Cumhuriyet'in ulus devlet kimliğinin inşasında da önemli figürler sundu.
Bulamadım derdime çare, aman.
Günümüz ve politik yansımalar. Türkiye politik söyleminde Balkan göçmeni kimliği hala güçlü, göçmen torunları ve siyasi kültürel temsil noktasında etkindir. Muhacirler eğitim, siyaset, edebiyat ve memuriyette çok büyük etkinlikler göstermişlerdir.
Osmanlı'nın gidişi buradan 1912 yıllardır. Ve tam 100 yıl sonra Osmanlı'dan sonra Mehmetçik geliyor. Kosova'mıza Türk askeri geliyor. O dönem ne mobil var, ne telefonlarımız var, ne telefonlar çalışıyordu. Çünkü savaşta her şey bombalandı, yoktu. Ceryanlarımız bile çok az vardı. Ama Mehmetçiğin gelişini millet nereden ve nasıl duydu hala çözemedik. Akın akın millet bu meydanda toplanmaya başladı. Ve ben hayatımda ilk kez o kadar Türk bayrağını ilk kez bir yerde gördüm. Nereden çıkardılar o bayrakları? Öyle büyük bayraklar bizlerde yoktu bile.
Bugün birçok aile köken olarak Rumeli'ye dayanır. Kültürel hafıza, vatan sevgisi, mutfak, müzik ve kıyafet hala Rumeli Balkan Türklerinin mirasını taşır. Balkan Savaşları bu topraklarda kalan izleriyle Türkiye'yi şekillendirdi. Hem milletin ruhunda onmaz bir yer açtı, hem de Türkiye'yi yeniden inşa etti. Muhacirler Türkiye'de yemek kültürüne, edebiyata, müziğe büyük zenginlik kattı. Günümüzde mutfak, halı, folklor, müzik, edebiyat ve ticaret hayatında bu mirasın etkisi hala sürmektedir. Aynı zamanda Balkan göçü kolektif hafızada derin travma, kayıp ve yurt hasreti duygularını barındırır.
Şöyle ki Balkanlardaki bizim varlık sebeplerimizden birisi, en önemlisi belki de Osmanlı'nın medeniyeti, yani Osmanlı Türk Devleti'nin medeniyet anlayışıydı. O Balkan coğrafyasının birçok devleti Osmanlı Devleti'ne savaşmadan katılmış coğrafyalar idi. Gönüllü katılmış coğrafyalar idi. Çünkü Osmanlı'nın medeniyet anlayışı bütün unsurları bir arada tutup insan hak ve hürriyetini en üst derecede tutan bir anlayışa sahipti. Bu ekonomik güçlere doğru orantılıydı. Ekonomik gücünü kaybedince bu ayaklanmalar ekonomik gücünü eline geçiren İngiltere gibi, Rusya gibi devletlere geçince özellikle Rusya'nın yayılmacılık politikaları, İngilizlerin dünya üzerinde karıştırıcı politikaları bu coğrafyadaki o milliyetçilik meşhur söylemlerle milliyetçilik akımlarını başlattı. İlk Sırbistan'dan başlayan 1800'lü yıllardaki ayaklanmalar son Edirne'yi Enver alacağına Bulgar alsın felsefesinde bize yerleşen zihniyetsizlikte bütün coğrafyayı elimizden kaybetti gitti.
Acı bir gerçek ki Anadolu'nun ta kendisiydi aslında Balkanlar, Balkanlar dediğimiz coğrafya. Bugün Anadolu'ya nasıl bakıyorsak Balkanlara öyle bakmalıyız. Çünkü Anadolu'nun öz evlatlarının gidip oraya yerleştiği, devlet kurduğu, medeniyet kurduğu coğrafyalardı ve geri dönmek zorunda kaldılar. O kurdukları 5 asırlık medeniyette de coğrafyanın sahibi oldular. Balkan medeniyeti aslında Türklerin Uç Bey medeniyetiydi. Tabii Türkiye'de o zaman ne kadar Türklük kaldı onu da sorgulamak lazım. Çünkü Osmanlı yıkılma döneminde Türklerin çoğu sadece Balkanlarda değil, Kafkasya'dan tutun Hindistan'a, Hindistan'dan tutun Mısır'a kadar Türk coğrafyasında Türkler savaşarak öyle öyle bir avuç Anadolu'ya da insan kalmıştı ki Balkan göçleri olduğu zaman aslında Van'dan tutun Edirne'ye kadar, Bursa'dan tutun Kocaeli'ye kadar o coğrafyadan gelen insanlar aslında tekrar Türkiye'deki milletleşmeyi oluşturan insanlardı. Çok büyük göç geldi. Anadolu'nun, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden kurulmasındaki en büyük rolü Birinci Balkan göçleri sağlamıştır.
Bu döneme dair hatıralar genellikle devlet odaklı, travmayı dramatize etmeyen anlatılarla sunulur. Bireysel hafıza hikayelerine dair anlatımlar eksik kalmıştır. Bu nedenle muhacirler genel olarak Türkiye Devleti'ne sadık ve sıkıntılarını dile getirme taraftarı değillerdir. Bugün bile hala Batı Trakya Türkleri Lozan'ın azınlık statüsünde korunmasına rağmen Yunan devletiyle sorunlar yaşamaya devam ediyor. Bugün nüfuslarının çoğu göçmüş durumda. Aynı şekilde Ege adalarında yaşayan Türkler de tamamen Yunanistan'ın insafına terk edilmiş vaziyettedirler.
Değil mi?
Tabii haliyle bugün o günden kalan baki 150 bin civarında orada Müslüman Türk azınlık mensubu bulunmakta. Batı Trakya Türkleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurt dışında azınlık statüsünde yaşayan tek toplumu. Tabii Balkan Rumeli coğrafyasında milyonlarca insanımız oradaki ülkeler içerisinde kalıyorlar. Her birinin kendi hikayesi, her birinin kendi hukuki statüsü var. Batı Trakya Türk azınlığının statüsü de buradaki İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'da yaşayan Rumlara karşılık olarak Batı Trakya'da yaşayan İskeçe, Gümülcine ve Dedeağaç'ta yaşayan Türklerin de mütekabiliyet esasına göre karşılıklılık ilkesiyle birbirlerine emanet olarak bırakılmasıyla devam ediyor. 100 yılı geçti. 100 yıldır maalesef Batı Trakya'da hala mücadele devam ediyor. Özellikle Türk milli kimliği Batı Trakya'da maalesef Yunan devleti tarafından tanınmıyor.
Tabelalarında Türk ibaresi bulunan kurumlarımız, derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız kapatılmış durumda. Resmi statüleri ellerinden alınmış durumda. Yine Lozan Antlaşması'na bağlı olarak müftülerin seçimiyle ilgili özel bir hakkımız olmuş olmasına rağmen o elimizden alınmış durumda. Müftülerimizin hukuki statüsü tanınmıyor. Yunan devleti kendisi atamak istiyor ama oradaki Batı Trakya Türk azınlık mensupları buna karşı direniş gösteriyorlar. Anlaşma imzalandığında, Lozan Antlaşması imzalandığında yaklaşık 300'ün üzerinde bulunan eğitim öğretim kurumu sayımız maalesef hali hazırda 80'lere kadar düştü. Okullarımız sürekli olarak her sene üçer beşer demeden çeşitli nedenlerle kapatılıyor. Ciddi bir asimilasyon politikası
12 adada yaşayan Türklerin statüleri hala net değildir. Bulgaristan Türkleri 1950, 1960, 1970 ve 1980'lerde kültürel baskı, yani isim değiştirme, Türkçenin yasaklanması ve diğer nedenlerle kitlesel göç yaşadılar. Örneğin 1950'de 250 bin kişi, 1989'da ise 350 bin kişi Türkiye'ye zorunlu olarak göç etti.
Savaş sonrasında tabii bugün hala o bölgede, yani İstanbul'dan Adriyatik Denizi'ne şöyle bir hafif bir üçgen açarsanız, bu konu içerisinde hala Türk nüfus yoğun. Müslüman nüfus özellikle çok daha yoğun. Balkanlarda işte Arnavutlar ve diğer Boşnaklar gibi çeşitli Müslüman diğer milletler ve topluluklar da var. Dolayısıyla bunların da gene aynı konu içerisinde olduğunu görmek lazım. Bu nedenle Balkan Savaşları'nın evet ciddi bir kayıp olduğu, çok ciddi soykırımlar olduğu, fakat bu son kalan toprak, yani 1912 yılında kaybedilen topraklarda hala bizim kendi medeniyetimiz, kendi kültürümüz yaşıyor. Bu bölgede biz şunu görüyoruz. Daha sonra Balkan Savaşları'nın nihayetinde Kuşçubaşı Eşref başta olmak üzere bir Batı Trakya Türk Cumhuriyeti kuruluyor. Batı Trakya Türk Cumhuriyeti deyince bugün sadece Yunanistan'da kalan Gümülcine, İskeçe gibi bir şehri anlamamak lazım. 9 vilayeti var. Bu vilayetlerden 3'ü Yunanistan topraklarında bugün. Geriye kalan 6'sı da Bulgaristan topraklarında. Bu nedenle
Genel olarak Balkanlarda kalan Türk azınlıklar asimilasyon, mülkiyet kaybı, kültürel erime ve dışlanma sorunlarıyla yüzleşmektedirler.
var. Tabii aslında Balkan Savaşı'nda yaşanan şeyler maalesef Batı Trakya'da ilerleyen yıllar içerisinde de varlığını devam ettirdi. Bir kere gücünüzü kaybettiğinizde elinizde olan topraklar yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Sadece aslında topraklar da değil, evler, barklar, elinizde bulunan her şey, arsalar yavaş yavaş elinizden çıkmaya başlıyor. Bunu savunacak bir güç, bir dayanak bulamıyorsunuz. Tabii haliyle de bizim ailelerimizin başına gelen şey de bu. Onlar da Balkan Savaşları'nın etkisiyle devam eden süreç içerisinde Ellerinde bulunan evlerini, barklarını, bahçelerini, ağıllarını, arsalarını, her şeylerini bırakıp ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sığınmak durumunda kaldılar o dönemler içerisinde. Aslında biz her zaman onu söylüyoruz. Bizim orada bıraktığımız şey sadece evlerden, barklardan ibaret değil. Bıraktığımız şey vatanın ta kendisi. Batı Trakya'da, Rumeli'de, Balkanlar'da aslında bizim vatanımız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her bir santimetre karesi, milimetre karesi ne kadar değerliyse aslında o topraklar da bizler için o kadar değerli. Ülkemiz için ne düşünüyorsak orada bulunan soydaşlarımız, orada bulunan hatıralarımız, anılarımız içerisinde aynı şekilde, aynı duygular içerisinde yaşamak zorundayız. Bunları çocuklarımıza, gençlerimize aktarmakla mükellefiz.
Evet.
Günümüz Türkiye'sinde Balkan göçmenlerinin etkili olduğu kentlerde toplumsal dayanışma, dernekleşme, kültür ve medeniyetlerini koruma çabaları artarak sürmektedir.
Helva şenliği her sene yapılan bir şenlik. Helva şenliği gerçekten Türkiye'de ilk defa bu Kocaeli'de oluyor. Ve gerçekten her sene insanlar onu bekliyor. Ben hiç unutmuyorum. Burada yürüyüş yolunda mesela şimdi Fethiye'de helva dağıtırken hiç unutmuyorum mesela bir yaşlı amca geldiğinde sırada ben helva yemeye geldim. Ya amca geç sıraya diyoruz, vereceğiz. Yok diyor oğlum, ben de helva yemeye geldim diyor. Yani sırf helva yemek için orada sıraya geçiyor. Ya bu helva şenliğinin tabii memleketten davullar da geliyor. Ya bir memleket havası değişik oluyor yani.